Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Oğlak Burcu arkadaşlar. Oğlak Burcu'nda bakalım Şubat ayında neler olacakmış, bizi neler bekliyormuş. Tarot ve kahve e, tadında olacaktır. Bakalım, hadi gelin güzelce bir niyetlenelim ve beraberce dinleyelim arkadaşlarım. Evet sevgili Oğlaklar, sizi neler bekliyormuş bir onlara bakalım. Canlarım, güzel bir e, başlangıç olmuş. Güzel bir başlangıç ama sabırsızlıkla e, tükenen bir zaman dilimi, ikilemde kalmışsınız. Yani bir an önce olmasını, oluşmasını istediğiniz ve maddi anlamında e, bir gelişmeleri beklediğinizi söyleyebilirim. Bakın hayatınızda e, gerçekten çok iyi, çok düzgün karakterli insanların olduğunu ve e, bunları e, sizin çok çok hak ettiğinizi de söyleyebilirim arkadaşlar. Evet canlarım ve şöyle büyük bir karar vereceksiniz. E, etrafınızda sevilen bir insansınız ve e, etrafınızdaki bir insanın sayesinde arkadaşlar bir işe girme, bir maddi anlamında bir e, yenilik ve maddi anlamında e, hayatınızda bir değişiklik olacağını da söyleyebilirim. Ve hayatınızdaki bu insanın size e, hani yardımı ya da sizin kişiliğiniz sonucunda arkadaşlar bu insanın e, referans olması sonucunda dediğim gibi güzel bir başlangıçlar olacaktır. Evet ve bazı şeyler için arkadaşlar bir tartışmaya girmesini ve şu an eliniz kolunuz bağlı, susmak zorunda kalmasını ve susmaya devam etmek zorunda kalacaksınız. Çünkü hani bir, bir şeyi bekliyorsunuz, bir sonuç odaklı bir şey yaşanmış hayatınızda ve ona göre e, konuşacaksınız, ona göre e, sonuçlanacaktır. Özlediğiniz insanlar var hayatınızda arkadaşlar ve çok çok özlediğiniz o insanla bir görüşmeniz, bir buluşmanız olacaktır. E, şu an sevgisine emin olamadığınız bir kişi var. Ondan e, bir bekleyiş içine girmişsiniz. Hamlesinin e, yani bir hamle yapmasını bekliyorsunuz ama e, maalesef bir hamle yapmayacak ve siz e, burada büyük bir kalp kırıklığı yaşayacaksınız. Onu söyleyebilirim canlarım. Bu aralar uykusuzluk sıkıntılarınız var. Depresyondasınız. E, yani bu dönemi gerçekten çok çok kötü anlamda bir atlatacaksınız. E, çok hızlı bir şekilde atlatmayacaksınız ama e, aşk hayatınızdaki gelgitlerin e, maalesef dediğim gibi arkadaşlar yani bir sizin bir karar almanızı gerektirecektir. Ya bu yola devam ya da eşinize, sevdiğiniz insanlarda bir ayrılık söz konusu olacaktır. Ama burada göründüğü gibi arkadaşlar bir barışmanız, bir birleşmeniz söz konusu olacaktır ve sizin mutluluğunuzda sonuçlanacak, evlilikle sonuçlanacak bir şeylerin olduğunu ve olacağını da söyleyebilirim. Yakın zamanda bir parayla alakalı bir gelişmeler olacak. Şu an parayla alakalı e, haber beklediğiniz bir yerde hani çok sabırsızlık var. Çünkü belki de ödemeniz gereken faturalarınız var. E, almanız gereken şeyler vardır arkadaşlar ama zaman tükeniyor ve siz bir an önce yani bir şeyleri yapmak zorundasınız ama yapamıyorsunuz. E, onunla ilgili bir gelişmeler olacak ve e, Hani çok beklediğiniz bir turtarda bir gelişme olmasa dahi arkadaşlar, e, yani bir nevi en azından hayatınızı rahatlatacak, kolaylaştıracak bir e, şeylerin yaşanacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bakalım hayırlısıyla inşallah tez vakitte gelişir ve kahve falımız bakalım bize neler söyleyecekmiş, neler gösterecekmiş arkadaşlar. Evet, gelin beraber yorumlayalım arkadaşlar ve şöyle eğer buraya kadar dinlediyseniz yorumlamayı, likelamayı unutmayalım. Evet ve abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Bizim aileye de katılın. Ve can gönülden hepinize hoş geldiniz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlarım. Evet, Oğlak Burcu bakın buyurun beraber olsun bakalım. Evet canlar ve şöyle e, burada gerçekten e, daha önce yaşanmış bir şeylerin izi var. Gelip sizden bir af dileme. Hani gelecek ben ettim sen etme gibi bir şeylerle sizden büyük bir af dileme olacak. Belki de daha önce sizin kalbinizi kıran bir insan. Ee, belki de farkında olarak, belki de sizi dinlemeden kalbinizi kırmış, hiç bilemedi, sizi tanımadan vesaire öyle bir kalbinizi kıran bir karakter kalkacak ve gelip sizden af dileme ee, bir şeyler yaşanacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Ve şöyle, çünkü bu yükün altında ezilmiş bu insan. Artık kaldıramadığı için, yani vicdan yapmış, artık kaldıramıyor maalesef. Evet canlarım, böyle bir yolculuğunuz ol-, olacağını, bu yolculuğunuzun çok güzel geçeceğini ama gittiğiniz yerde e, hani istenilmeyeceğinizi söyleyebilirim. Belki de gelin olarak bir yere gidiyorsunuz evlilikle ya da taşınmak zorunda kalırsınız. E, anne gelin evine filan. E, bu tarz bir şeyler yaşanacak hayatınızda ve istenilmeyeceksiniz. Gittiğiniz yerde bir kibirlilikle karşılanacaksınız arkadaşlar. Ve bunu açıkça yüzünüze yansıtacaklar, onu söyleyeyim. Açıkça yüzünüze yansıtılacak ve siz bunu çok gayet iyi anlayacaksınız ama elinizin kolunuzun bağlı olması sonucu maalesef belki de gittiğiniz bir misafirlikte sevmediğiniz bir arkadaşınızla karşılaşabilir. O şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, belki de bir işinizi yaptırmak istediğiniz bir yerde bir memurla, başka bir insanla, hani hoşlanmayacağınız tarzda kibirli bir insanla karşılaşabilirsiniz. Bu şekilde de algılayabilirsiniz arkadaşlar. Ve dediğim gibi burada açıkça ifade edilecektir. Ve şöyle iki kişi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bir yer, e, güzel bir yolculuk. Hani çok size e, güzel görünen ve elinizden tutan ve bu yolculuktan mutlu olacağınız bir şeyler, bir başlangıç olabilir arkadaşlar bu. Hani yolculuk derken bir şey, bir projenin başlangıcı olabilir, bir arkadaşlığın başlangıcı olabilir, bir dostluğun ya da başka bir şeyin başlangıcı olarak görünüyor arkadaşlar ve güzel e, olacak ama şöyle hani sizi çok zorlayacak bir başlangıçlar yaşanacak hayatınızda. Arkadaşlar her şeyi bir e, yana bırakın. Bir beklenti içerisine girmekten vazgeçin. Hani ben iyilik yaptım, o da bana iyilik yapsın tarzında bir bekleyiş içine girmeyin. Çünkü bu sizi herke, e, herkesi üzdüğü gibi sizi de üzecektir. Emin olabilirsiniz bundan. Ne kadar çok beklentiye girerseniz arkadaşlar o kadar üzüntü, e, üzüntülü hayat yaşarsınız. Az beklenti, çok mutluluk dediğimiz bir kavram var. Onu yapın, uygulayın. İnanın ki e, daha da çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Hiç kimseden e, beklenti içerisine girmeyin. Çünkü burada bir büyük bir hayal kırıklığının yaşanacağını Hani şu an büyük bir hayal kırıklığı yaşanacak. Çünkü istediğiniz bir zaman dilimi vardır. Ama bunu bir zaman dilimine bağlamayın. Çünkü zaman dilimi sizi şaşırtacaktır ve sizi büyük bir şekilde üzecektir. Bakın işle alakalı e, atlatmanız gereken e, sanki bir yoğunluk var. Aşırı derecede bir yoğunluk var. Koşturmacanız var. E, sürekli bir şeylerin hareketliliği var üzerinizde. Bir ya da birilerini memnun etme. Çabalarınız gerçekten çok takdire şayan ama dediğim gibi arkadaşlar e, yapmanız gerektiği kadar yapın. İnsanların gözüne girecek vaziyette yapmayın. İnatçı olarak gördüğüm bir şeyler var. Hani birinde bir inatçılık söz konusu var. Birinde bir zıtlığınız, zıtlaşmanız olacak. Ee, bunu isteyerek yapmayacaksınız. Koşullar bunu gerektireceği için yapacaksınız arkadaşlar. Burada bir hak savunma içine gireceksiniz. Hani hakkını savunmak zorunda kaldığınız için bir inat, e, inatlaşma gibi bir şeyler yaşanacak ve karşı taraf hani sizin istediği gibi e, algılayacaktır. Tabii ki bilirsiniz hak, hukuk e, e, olaylarında maalesef öyle bir şeyler yaşanır ve e, herkes istediğini istediği gibi algılar ve burada kötü olan kişi siz olacaksınız. E, dediğim gibi çıkar meselesi maalesef. Buna dikkat edin. E, hani olduğunuz gibi olmaya çalışma hakkınız varsa kesinlikle sonuna kadar e, savunun. Çünkü bu sizin için hayrınıza olacaktır. Ve şöyle burada bir yap, yaptırım yapmışsınız. E, güzel yaptırım, e, yatırım arkadaşlar. E, size gerçekten e, çok güzel bir şekilde e, geliri olacak, e, faydası olacak bir şeyler söyleyebilirim canlar. Ve şöyle yani akıllı e, bir akıllıca davrandığınız şeyler var. Hani belki de bir e, para, belki de bir e, altın ya da belki de şöyle e, hani bir miras, onu bir güzel bir şeye dönüştürmek isteyebilirsiniz. Çünkü bu zamanda artık kimin elinde, kimin cebinde para var ki? Hani o da olabilir ama dediğim gibi arkadaşlar bir şeyi e, fırsata çevirip çok güzel bir şekilde değerlendireceğinizi e, ekleyebilirim güzel e, canlarım. Evet. Ve şöyle arkadaşlar burada bir şeylerin çok ama çok farkına varacaksınız. Belki de aşkta, belki de başka bir şeyde. Yani yıllardır evlisiniz, mutlu olduğunuzu düşünüyorsunuz ama bir, bir şeyin farkına varsınız. Bir dersiniz ki ben e, pembe hayallerle yaşamışım. E, hani gerçekten aslında mutlu muymuşum? Kendinizi sorgulamaya çekersiniz arkadaşlar. Yani gözünüzün önündeki bir pem, o perde kalkar ve içinize dönüp gerçekten mutlu muydum gibi sorgulamaya geçiyorsunuz burada. Hani aşk hayatınız olabilir, ailesel hayatınız olabilir. Her şeyi kapsayacak bir şekilde bir tarza, bir kendi dünyanıza çekilip bir sorgulama söz konusu olacaktır. Çünkü bakın arkadaşlar burada hayatınıza bir insan girecek ve hayatınıza giren bu insanın, bu insanlar ya da bu insan sayesinde bunu yaşıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bu insan size gösterdiği saygı, gösterdiği sevgi ve sürekli bu insanla beraber olmanız, sürekli konuşmanız, her gün sizinle sohbet etmesi sonucu arkadaşlar böyle bir tarz bir şey yaşayacaksınız. Onu söyleyeyim. Yani geriye dönüş gerçekten mutlu muyum gibi bir kendi kendinize bir sorgulamanız söz konusu olacaktır. Şöyle yakın bir zamanda bir buketiniz var arkadaşlar ve sizden uzaklaşan bir erkek figürü görüyorum. Yalnız olan ya da sizden haber almak isteyen, daha önce sizden uzaklaşıp şu an haber almak isteyen bir erkek figürü var arkadaşlarım. Şöyle Y harfi var, A harfi var.
Ee, şöyle canlarım, L harfi var. Bu figürlerle alakalı yine bir erkek suratı var. Ee, güzel sizden kalpli ama bu aşkla alakalı bir e, figür çıkmış arkadaşlarım. Sizden bir bekleyiş içerisinde ya da sizin e, sizinle bir iletişime geçeceğini de ekleyebilirim güzel e, canlarım. Evet. Ve şöyle arkadaşlar, E, yükünüzün, e, sorumluluklarınızın, her şeyin bilincindesiniz. İnsanları kırmamak adına kendinizi çok çok kırmışsınız ve yaptığınız en büyük haksızlık budur. Çünkü e, öncelik siz olmalısınız. Yapmışsınız ve e, bunun sonucunda arkadaşlar büyük bir hayal kırıklığı e, olmuştur. Bakın bir yüzük olayı var. E, yüzükle, e, yüzük e, olayıyla alakalı güzel bir gelişmeler. Belki de yeni bir fırsat, yani şöyle e, yeni bir teklif de alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, her şey gönlünüzce olması temennisiyle kendinize çok ama çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum sizi arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorumlamayı unutmuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.